Merhaba arkadaşlar. Türk bir geliştiricinin sitesi olan görünüm.org sitesine bakıyoruz. Sosyal medya asistanımız diyebiliriz. Site böyle bir tasarıma sahip. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar buradan kayıt olun bölümünden kullanıcı adı, e-posta, parola ve parola tekrarı, ardından doğruluğunu kanıtladıktan sonra göndere basıyorsunuz. Ardından üye olmuş oluyorsunuz arkadaşlar ve sonrasında giriş yapabilirsiniz. Tabi sizin şimdi bu kadar puanınız olmayacak, daha az puanınız olacak arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra önünüze bu panelde nasıl puan kazanacağınızı önce göstereceğim. Facebook, Twitter, YouTube, Google, Instagram, Pinterest, LinkedIn, Webstehit ve Ask.fm bölümlerinden puan kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. YouTube video izleyerek puan kazanabilir. Instagram'da takip ederek puan kazanabilir. Ya da Twitter'da takip ederek puan kazanabilirsiniz. Tek yapmanız zaman gereken o bölüme giriş yapmak, ardından takip edin butonuna basmak. Ardından sizi buraya yönlendirecek. Siz takibe de basacaksınız, kapatacaksınız. Ardından size buradaki yazan puan iletilecek arkadaşlar. Bu şekilde puan kazanabilirsiniz. Ardından 20 adet Facebook sayfa beğenisi, takip veya paylaşım benzeri şey yaptığınız zaman günlük 100 puan da size ödül olarak veriliyor arkadaşlar. Ardından puanlarımızı kazandık. Şimdi de sayfamızı ekleyelim diyoruz. Burada Facebook sayfa beğeni, Facebook durum, Facebook abone, Facebook paylaşım, YouTube, Instagram ve Twitter'da takipçilerinizi nasıl arttıracağınızı gösteriyor. Twitter burada bölümde yok. Çünkü arkadaşlar Twitter hesabınızı direkt buradan özel bir şekilde ekliyorsunuz. Buradan kullanıcı adınızı ekledikten sonra Twitter'da takipçi kazanmak için bu bölümü kullanıyorsunuz. Fakat Twitter dışındaki bütün hesaplarınızı buradan ekleyebilirsiniz. Twitter hesabınızı ise sol menüdeki Twitter hesabınız bölümünden eklemeniz gerekmekte. Örneğin Instagram abone slash takipçi dediğiniz zaman link bölümüne username ya da instagram.com slash username, yani örneğin instagram.com/özgürerdempolat benim hesabım. Buraya ekliyorum. Ardından buradan 1'den 10'a kadar puan seçiyorum. Örneğin 10 puan seçersem karşı taraf beni takip ettiğinde 10 puan kazanacak. Bu şekilde benim kasamdan 10 puan azalacak. Onun kasasında 10 puan artacak. Bu şekilde o da puan kazanacak ve bu şekilde takip takip, beğen beğen ilkesine dayanacak. Ayrıca arkadaşlar VIP üye olursanız burada 15 veya 20 puan da ekleyebiliyorsunuz. Örneğin 20 puan verirseniz ne olur? Sizden daha hızlı azalır. Fakat çok daha az bir şekilde takipçi, beğeni kazanabilirsiniz. Site tasarımı bu şekilde. İstatistikler zaten burada Kaç beğeni yapıldığına gözüküyor. Gördüğünüz gibi Servet KKLT isimli üye 11.676 beğeni, 1428 takip sayısıyla birinci sırada ve benzeri arkadaşlar. İsterseniz makalemize geri dönelim.